<clears throat> Evet, kameranın karşısına sonunda geçebildim. Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, biraz arayı uzun tuttuk bu sefer. Biraz bayağı sonra video attım ama inşallah bunu telafi edeceğiz. Daha sık videolar gelmeye devam edecek bundan sonra. Bugünkü videomuzun konusuna gelirsek, bugünkü konumuz güven olacak. Güven hakkında konuşacağız. Güven hakkında sohbet edeceğiz. İnşallah güzel, samimi bir video olur. Bunun için uğraşıyorum. Umarım samimiyeti size verebilirim. O halde hazırsanız videoya geçelim. Güven nedir? Bir kişiye veya bir duruma karşı duyulan inançtır aslında. Doğruluk ve güvenilirlik beklentisidir güven ve uğruna zaman ve çaba isteyen bir şeydir güven. Yani hemen elde edemeyeceğiniz, elde ettiğiniz zaman da çok kıymetli ve çok narin olan, çok önemsenmesi gereken bir histir güven. İnsanlara güvenmek karmaşık ve zorlayıcı olabiliyor çünkü güven karşılıklı inşa edilen bir süreçtir. Birine güvenmek onların sözlerine, eylemlerine, niyetlerine inanmayı gerektirir. Ancak herkes bu güveni hak etmeyebilir veya bazı insanlar bilinçli olarak bu güveni sizden almaya çalışabilir. Yani bu güveninizi kırıp sizi sarsmaya çalışabilir. Güven genellikle zamanla, deneyimle ve ilişkilerdeki tutarlılıkla gelişir. Birine güvenmenin faydaları çok büyüktür. Birine güvenmenin verdiği huzur çok güzeldir. Cidden birine güvenmek hayattaki en değerli şeylerden biridir. Ancak güvenin kırıldığı durumlarda ise hayal kırıklığı ve güvensizlik meydana gelir. Bu da insanların yaşayabileceği en üzücü şeylerden biri. Güven zaman ve çaba gerektirir. Zaman içinde gösterdiğiniz çaba bir kişinin güvenini almak için değerlidir. Veya sizin güveninizi alması için bir kişinin size çaba göstermesi gerek ki siz de ona güvenebilin. Bu çabadan kastım da aslında davranışları. Yani bir kişi ne kadar dürüstse, bir kişi sizin için ne kadar çabalıyorsa o kadar aslında o kişiye güvenebilirsiniz. İnşa edilmesi bu kadar zor olan bir his, uğruna çaba gerektiren bir his bazen de tek hamleyle yıkılabilir ve yıkıldığında da sizi geri dönülemez bir çıkışa sürükleyebilir. Eğer bir kişinin güvenini yıkacak bir davranış sergilerseniz o kişi de güven kırıklığına yol açar ve bu güven kırıklığı cidden düzelmesi çok zor bir şeydir. Düşünsenize, biri sizin güveninizi kıracak bir hamle yapıyor ve siz Ona tekrar nasıl güveneceksiniz? Yani onun bir daha yapmayacağının garantisini kendinize nasıl verebileceksiniz? Hiç beklemediğiniz anda gelişen bu güven kırıklığı sizde nasıl bir süreç izleyecek? Çok karmaşık, cidden çok karmaşık. Bu yüzden güven bu kadar kırılgan olduğu için özen gerektirir ve çaba gerektirir. Onu kaybederseniz eğer geri gelmemesi durumu da var. Yani o kişinin bir daha size güvenememesi durumu da var ve bu durum cidden çok can sıkıcı bir durum. O kişiye eğer çok değer veriyorsanız bu sizi çok kötü bir hale sokabilir. Günümüzde birçok kişi güvene böyle yaklaşmadığı için, yani özen göstermediği için şu an güvensizliklerle dolu bir hayat yaşıyoruz. Kimsenin kimseye güveni olmadığı ve kimsenin kimseye güveni oluşmadığı bir yerde yaşıyoruz. Güven cidden bu kadar hafife alınacak bir basit duygu değildir. İnsanlar bazen bunu anladığında da çok çok geç olabiliyor. Hayatta güvene özen gösterecek kişilerle olun. Hayatta size özen gösterecek kişilerle olun. Size dürüst olan, güveninizi boşa çıkarmayacak kişilerle birlikte olun. Yaptığınız yanlış arkadaşlıklar, yaptığınız yanlış ilişkiler sizi güvensizlik yoluna sokabilir. Hiçbir şeye karşı güven duyamayan insanlar bir boşluğa kapılır. Bu boşlukta çok yalnız hisseder ve duygusal olarak bir depresyon haline girer. Güveneceğiniz kişileri de çok iyi seçmeniz lazım. Çok iyi karar vermeniz lazım. Çevrenizdeki kişiler hakkında doğru bir karar vermeniz lazım. Biliyorum birçoğunuzun hiçbir şeye karşı güveni yok. Hiç kimseye karşı güveni yok. Çünkü birçoğunuzun güvenini kırdılar. Birçoğunuza bu konuda yanlış şeyler yaptılar. Ama hayat bu. İlla birine güveneceğiz. İlla birine güvenmemiz gerekecek. Ve o güveneceğimiz kişiyi de iyi seçmek cidden bizim elimizde. Bir kişiye güvenmek için onu iyi tanımak, onu iyi yorumlamak lazım. Onunla güzel zamanlar geçirmeniz lazım. Güzel zamandan kastım uzun süreli güzel zamanlar geçirmeniz lazım. Bu zaman doğrultusunda eğer size dürüstse, eğer size yalan söylemiyorsa ve sizi önemsiyorsa, evet, güvenebilecek bir kişi bulmuşsunuz demektir. Size saygı gösteren, size dürüst olan kişiyi bulabilmek de zaten büyük bir beceridir. Büyük bir şanstır aslında hayatta. Güven herkese verilmemesi gereken bir hazinedir ve siz de o hazineye güzel sahip çıkın. İlk önce güvenilir bir kişi olun, ondan sonra başkalarına güvenmeye başlayın. İlk önce kendinize dürüst olun, ilk önce kendinize saygılı olun, ondan sonra başkalarına güvenmeye başlayın. Güven de ilk adımda kendinizden geçer, yani özgüveninizden geçer. Kendine güvenmeyen bir insan zaten başkasına güvenemez.
O yüzden özgüvenli olun. Kendinizi sevin, kendinizi geliştirin, kendinize saygılı olun ve dürüst olun. Kendinize gerçekleri söyleyin. Bu özgüveni kendinize sağladığınızda başkalarına güvenme aşamasına geçebilirsiniz. İnanın genel olarak hem kendi güveniniz olsun hem de başkalarına olan güveniniz olsun. Güven konusunda probleminizi çözerseniz cidden çok huzurlu bir hayat sizi bekliyor demektir. Güven eşittir huzur demektir. Birine güvenmek, cidden o güveni hak edene güvenmek huzur getirir. Çok güzel bir huzur getirir. Ekstra olarak kendi özgüveninizi kazanmak size çok güzel bir özgürlük getirir. Özgür bir his getirir ve bu his de sizi paha biçilemez bir mutluluğa götürür. George MacDonald'ın bir sözü vardır bu konu hakkında. Bir insanın güvenini kazanmak servet kazanmaktan daha değerlidir. Siz de bu büyük servete hayatınız boyunca hep özen gösterin, hep saygı gösterin ve hep sahip çıkın bu büyük servete, yani güvene. Güveneceğiniz bir kapının olması, dertleşebileceğiniz bir kapının olması paha biçilemez bir şeydir. Bunu güvendiğiniz zaman anlıyorsunuz veya bir kişinin güvenini kaybettiğiniz zaman anlıyorsunuz. Umarım güven duygusunu herkes istediği gibi yaşar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi kalın, hoş kalın, hoşça kalın.